Herkese merhaba. Bugün inceleyeceğimiz cihaz Ermenrich LV60 Pro lazer seviyesi. Bu cihaz çeşitli inşaat, tadilat ve montaj işlerinde harika bir performans sergiliyor. Döndürme açısı 360 derece, hem yatay hem de dikey düzlemlerde 30 metreye kadar yüksek çalışma mesafesi ile birleştiğinde bu, zemin döşemesi ve düzeltmesi, kapı açıklıklarının düzenlenmesi, işaretlemenin zeminden tavana aktarılması gibi işlemleri etkili bir şekilde yapmayı sağlıyor. Yüksek parlaklıkta lazer ledleri 3D modunda yeşil renkte 12 hat oluşturuyor. Cihazları uzaktan uzaktan kumanda ile çalıştırabilirsiniz. Gördüğümüz gibi cihaz çok güzel bir kutuda, hoş bir karton kalitesiyle paketlenmiş. O zaman kutuyu nihayet açalım ve içinde neler olduğunu görelim. Burada büyük bir çanta görüyoruz. İçinde lazer seviyesinin kendisi var. Tripod için taban, mıknatıslarla tutturulmuş olarak L şeklinde braket, uzaktan kumanda, televizyon, müzik seti veya diğer elektronik cihazları uzaktan kontrol etmek için kullanılan bir alettir. Genellikle düğmelere basarak çalışır ve kullanıcıya kolaylık sağlar. Lazer F plakası. Bu paket Type-C adaptörünü içermektedir. Ayrıca adaptörle birlikte uluslararası garanti belgesi ve detaylı bir kullanım kılavuzu da bulunmaktadır. Kullanım kılavuzu, adaptörün nasıl kullanılacağına dair adım adım talimatlar ve önemli güvenlik bilgilerini içermektedir. Garanti belgesi, adaptörün uluslararası geçerliliği olan bir garanti kapsamında olduğunu belirtir. Kullanım kılavuzunun tam sürümünü bağlantıdan indirebilir veya QR kodunu tarayabilirsiniz. Bu lazer seviyesinde fabrika hatası için 5 yıl garanti olduğunu belirtmek istiyorum. Bu gerçekten hoş. Bu lazer seviyesinde 3 mod var. İlk mod otomatik düzeltme modudur. Cihazı kilidini açıyoruz. Tüm lazer ışıkları yanacak, güç göstergesi yeşil olacak. Eğer güç göstergesi kırmızıysa ve lazer ışıkları sık sık yanıp sönüyorsa cihazı daha düz bir yüzeye koyun. 3 lazer ışığını da butonlar aracılığıyla kontrol edebilirsiniz.
İkinci mod kilit modu. Bu modda cihazı kilitli olarak tutuyoruz ve daha sonra kilit modunu açmak için güç düğmesine 3 saniye boyunca basılı tutuyoruz. Bu işlem cihazın güvenliğini sağlamak için önemlidir. Tüm lazer ışıkları yanıp sönecek. Güç göstergesi kırmızı olacak. Kilitli modda cihazı istediğiniz açıyla eğebilirsiniz. Böylece eğik çizgiler projekte edebilirsiniz. Bu arada otomatik düzeltme kapatılacak. Üçüncü mod pulsasyon modudur. Cihazın kilidini şimdi hemen açıyoruz. Pulsasyon moduna girmek için güç düğmesine 3 saniye basılı tutuyoruz. Cihaz bip sesine başlayacak. Güç göstergesi yanıp sönmeye başlayacak. Not, pulsasyon modunda parlaklık ayarı yapılamaz. Ayrıca cihazın hafif olduğunu eklemek istiyorum. Avuç içine sığıyor. Kasa sağlam, güven hissi veriyor. Cihaz güzel ve pahalı görünüyor. Ayrıca kasa tozdan, sıçramalardan ve düşmelerden korunmuş. Bu da özellikle onarım koşullarında çok önemli. Lazerlerin kendisinde metal koruma var. Diğer lazer seviyelerinden farklı olarak. Elbise nerede duruyor? Kasa neredeyse tamamen kauçuk kaplı. Benden bu kadar. Herkese izlediği için teşekkürler. Görüşmek üzere.